Selam herkese, yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator X'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün bir 25.000 elmasa tamamlamaya çalışacağım ve bir yandan şu hazır paralarımız gelmişken çok güzel bir pet çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi 110 milyona yakın bir param var. Ben bu parayı biraz değerlendirip şurada 33 milyonluk bir egg var. Bu egg'i açıp inşallah içerisinden bir katrilyonluk pet çıkarmayı düşünüyorum. İnşallah bakalım. Rank Rewards'lar da açık. Bu seviye şeylerine bir gidip bakalım ne veriyormuş bizlere hediye olarak. Evet, 8.5'luk diamond verdi, güzel. <laughs> Hani ben dedim tam 25.000'e tamamlarız. <laughs> Ama işte gördüğünüz gibi hemen şey yaptık da. Şimdi diyorum bir 33 milyonluk 2-3 tane video başlangıcında ek açalım abi. Bildiğiniz üzere sıfırdan başladık biz Pet Simulator'e. Bakalım abi. Evet. Puffin geldi. Puffin kaçlık abi? Puffin 1.71K'lık abi. Çok güzel. Gerçi 1.71K az ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Güzel bir 0.2'lik şansı bir şeyler çıkarabilirsek daha hızlı bir şekilde bir gelişeceğimize ben inanıyorum. Yine basit geldi. Son bir tane daha açacağım. Umarım güzel bir şey çıkarırız. Yani ben bu kadar şanslı olamaz yani insan arkadaşlar. Yani gerçekten ciddi söylüyorum. Yani bir insan bu kadar şanslı olamaz. Neyse artık tüm petlerimiz uçuyor inşallah. Evet abi, tüm petlerimiz uçuyor. Geçen bölümde bize bir arkadaş Stephen hediye etmiş. Ona çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yani Allah razı olsun. <laughs> Çok büyük bir destek verdi bize bu sayede. Şimdi arkadaşlar teleport kısmından shop'u ben 25.000 diamond'ı alacağım. Ondan sonra en son bölüm neredeymiş? 12.000 diamond. Ondan sonra 10.000 diamond. Tamam, biz buradan diamond kasa kasa gideriz artık bir sonraki yerlere doğru. Hoverboard alabileydik de iyi de olurdu ya. Hoverboard'umuz var mı? Yok abi. Hoverboard işine lazım. Hardcore mod şeyine girmemiz lazımmış. Falan filan filan, evet. Kodla da alabiliyormuşuz Rainbow. Merge kod falan filan bir şeyler diyormuş. Aslında bir inceleyebiliriz detaylı. Kod mod gelirse arkadaşlar ben bunu da kanalımdan, hani bu kanaldan sizlere açıklamasını yapacağım. Stefan uçtu gitti abi. Stefan hiç şey yapmadı bile. Yani elmas toplaya toplaya, eşya toplaya toplaya sonraki bölgeyi açmaya doğru gidelim artık. Yani şu son, bu dünyanın son bölümüne gitmek istiyorum ya.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Şu buzul kısmında gerçekten ciddi anlamda çok güzel coin kastık abi. Bu coin'e de artık yeni açılan bölüme ışınlanma seçeneğini açacağım. Şöyle git gel hızlıca teleport yapalım. Hani böyle git gel harbiden uzun sürdü. <laughs> Bu arada sizler de halen kanalıma abone değilsiniz. Bu kanalı 1000 abone yapmak için çok az bir şeyimiz kaldı. O yüzden kanalıma abone olup videoları beğenirseniz de çok hızlı bir şekilde sizlerle beraber büyürüz arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi şunu gir abi sen. Abi dağılın size zahmet. Hadi abi gözünüzü seveyim hadi.
Stefan dal abi, dal dal dal. Şöyle bir hemen hızlı bir para toparlayalım. 10 milyon tertemiz abi, hiç sıkıntı yok. Of of of, akıyor bu akşam. Vallahi milyonlar kastık yani. Abi elmas kasalım. Burada ne var abi? 7500'lük bir şey var ama bilmiyorum ne olduğunu. Ona da bakarız detaylıca. Evet abi, şuraya da ben toparladım. Şurada elmas kaldı. Şu elmasları da alalım da 12.000'e inşallah tamamlayacağız bir şekilde. Yukarıda 37 saniye sonra açılacak bir sandığımız da var. Onu da hatırlatayım kendime. En azından haberim olsun. Şu sandık şeyleri bir alıverin abi. Elmasları alıverin size zahmet. Burada bir şey. Burası herhalde boss kısmı falan filan herhalde ya, tahmin ediyorsam. Bakayım 7500 fantasy coin'im yok abi benden. Trade istedi. Bakayım verecek mi bir şey? Tamam, gerek yok abi. Reddettiyse yapacak hiçbir şey yok. 245K'ya vur abi sen direkt. Yani Stefan hallediyor abi. Benim yani gerek yok uğraşmaya. Stefan'ı al abi, bitti. Olay bitti. Evet, Diamond Palace Mastery. Evet, bu arada sandığımız geldi. Redeem atacağım abi. Ama bu küçük sandıkmış ya. Yani bize bir ne kadar biraz para verdi. Evet, gerçekten biraz değil, bayağı para verdi. Güzel olan o. Yani bu videodaki hedefim şu an Stefan'dan daha yüksek bir şey çıkarmaya çalışmak arkadaşlar. Pet çıkarmaya çalışmak. Araya alalım abi. Bana bıraksa ben direkt karşıdaki araya da dalacağım. Yeni şeyler de açıldı. Abi Stefan sen şuna bir gir abi. Şu 50 milyonluk alanı da açacağım. 50 milyonluk alandan sonra zaten 250 milyonluk bir şey istiyor. 250 milyonu burada biz kasarız illaki. Herkesi yönlendiririm. Şu karşıda bir tane sandık var. Şu sandığa göndersem herkesi kasar mısınız abi? Vallahi vururlar mı? Vururlar. Hani biz bu sandığı bitirene kadar birkaç gün olur ama. <laughs> Yok ama hızlı kırıyorlar ya. Kırıyorlar kırıyorlar abi, kırıyorlar hiç. Hiç haklarını yemeyeyim. Biz şu büyük sandığı bir kıralım. Gerçi içerisinden de oy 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 oy. Ana çok güzel şey çıkarıyor. Çok temiz coin kastırıyor. Evet, Hero'ya rank atladık bu arada. Hayrına biraz da güzel bir şeyler verseydi çok makbule girecekti.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Evet, bitti arkadaşlar şu an. Evet, güzel abi. Tertemiz. Diamond olsun bu, ne olur bir diamond yeter abi. Diamond ver bize ya. Bize bir diamond veriver be. Hani şundan bir tane daha kırmak isterim ama gerçekten şu anki parayı yavaştan değerlendirmek istiyorum. Şu etraftaki diamond'dır, şudur budur, şunları bir toparlayayım.
Bir şey level atladı abi. Ha, bize bir tane şey verdi. Dragon verdi. 2.54K'lık yeni bir şey mi verdi? Level mi atladı? Anlamadım. Aşağıda uyarı çıkınca bir anlamaya çalışayım. Aslında şöyle biraz dikkatlice bakarsak yok abi, level atlamadı. Bize hediye verdi sanırım. Evet, Arya'yı alalım. 250 bine yeni bir dünyaya geldik arkadaşlar. Şimdi kendimizi fırlatacağız sanırım. Düşme riskine karşı dikkat edin diyor. Nereden giriyoruz abi topa? Ya Allah, fantezi dünyaya fırlat abi bizi. Evet, fantezi dünyasına da geçiş yaptık abi bu bölümde. Evet şimdi. Arkadaşlar fantezi dünyasında ne yapacağız? Hemen bakalım. Enchanted Pants. Evet, Pentleri bir enchantlayalım. Dur gel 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 beyler gel. Beyler iptal. Gel gel beyler iptal. Enchant bir büyüleyelim sizi. 10.000'e enchant mi yapacağız abi? Ne? Royalty Magnet ne yapabiliriz? Tech coin. Ben bir enchant yapayım. Umarım olur yani. Umarım patlamayız. Vallahi enchant yaptık, güzel. Enchant'ta ne oldu abi? %25 daha demek memek bir şeyler verdi. Tamam abi, bunu artık yeni petlere falan filan yaparız. Abi girin şuraya. Girin şuraya hadi toplan abi. Oy oy oy. Bu arada fantezi şeyini güzel kastık ha. Şaka maka bir yana güzel fantezi şeyde kasıyoruz. Fantezi coin'i kasıyoruz. Geçenki el bizden 7,5 milyon fantezi coin'i istedi. O biraz garipti. <laughs> Hani kasamayacağımız bir şey çünkü. Abi şuraya gidin. Stefan sen şuraya vur abi. Biriniz de şuraya vursun. Sen de şuraya vur. Buraları hemen toparlayalım.
Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Fantezi dünyasına ilk adımımızı attık arkadaşlar. Şimdi şöyle purchase edelim yeni bölgeye. Burada hangisine gideceğiz abi? Antik Island, Samurai Island. Biz Antik'ten başlayalım abi. 85.000 abi, 85.000 çok. Beyler devam. Toplamaya devam. Fantezi coin'u toplamaya devam. Şu dünyalara da bir gidelim abi bir yandan. Yani dedim ki benim hedefim biraz da o yumurtalardı ama arkada gerçi shop varmış. Bir shop'a da bakalım. Benim Stefan gel abi Stefan. Stefan'ı bu arada çok sevdim. Ben bunu asla takas etmem gibi arkadaşlar ya açıkçası.
Hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Evet, 67,5'luk bir şey alabiliyormuşuz abi. Deneyelim. Fantasy World'den ne gelecek abi bakalım. Evet, Golden Froggy geldi. Froggy umarım güzel. 36K abi sen nesin? Gel gel Froggy gel. Gel anam. Basit değil abi. Bir tane bir şey, düzgün bir şey atıver be bana. Abi bu kadar cimri olma be oyun. <laughs> Yani ciddi anlamda söylüyorum, bu kadar cimri olma be.
Hani benim ciddi anlamda bu tarz şeylere ihtiyacımız var. Oyun bize karşı biraz cimri arkadaşlar. Frogi vuruyor da Stefan yok ediyor abi. Stefan gerçekten vuruyor. Tamam, şimdi biz geçip bir antik bölümden başlayalım. Evet, satın aldım abi. Evet, dünyaya ışınlandık abi, girin. Antik İslam'da girin abi. Antik'te ne var ne yok toparlayalım. Stefan vuruyor abi zaten. Beyler 2 kişi şuraya 13 milyon 13 milyon. Stefan yardır. Sen de yardır yavrum şuraya. Siz gidin bir şuraya alalım. Şunları bir toparlayıverelim. Şuna vursak biraz daha iyi. Biraz da pet enchant yapacağım ama yani dediğim gibi şu anlık şey de yok. 1 milyon. Abi buna vursak mı? Tamam beyler, bence biz buna vuralım. 1 2. Herkes burada değil mi abi? Tamam, o da oraya vursun minik minik. Arkadaşlar bence biz burayı bir tamamlayalım. Bak dediğim gibi. Biz bir burayı bir vuralım abi, tamam mı? Biz burayı vurduktan sonra, burayı bitirdikten sonra bir de kendi adamımıza dönelim. Bakalım ne kadar kasabilmişiz diye.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Bir elmas şeyi geldi. Coin'i geldi. Elmas şeyi geldi yani inşallah. Evet arkadaşlar. Of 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 of. Topla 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 anam, topla topla topla. Vallahi Stefan hepsini çekiyor abi bize ya Stefan. Evet, bilmem kaçıncı loot bag'imizi topluyoruz abi, güzel. Şimdi bence bunun şerefine bir diğer kalan dünyaları açıp abi güzel bir egg açılımı yapabiliriz videoyu kapatmadan önce. Çünkü gerçekten 7 milyonluk çok güzel bir şey kastık abi. Ne denir ona? Çok güzel bir fantasy coin'i kastık. Bu etrafı toparlayamayacağım abi. Kusura bakmayın. Şeye geri dönelim. Işınlanma bölgemize geri gidelim abi. Evet, gerçekten petlerimizin eline sağlık. <laughs> Aslında dediğim gibi şu karşıdaki dünyaları da açıp yeni petleri alabiliriz abi. Hani böyle yeni çıkabilecek petleri alabiliriz. Samuray'ı alalım abi. 500 binlik bir şey.
Samurai'yi Ege alabiliriz. You can burn falan filan. Tamam, abartma, 3000, 3 milyon. 3 milyon zaten bir tane şeyi verdim ben. Para girişi zaten 2,5 şey. Ne yaptın abi sen öyle? Evet, karşıda çok güzel bir bilmem 1 milyonluk pet var abi. Ben diyorum bu 1 milyonluk petten Stephen'dan ben bu videodan yüksek bir pet çıkarabilirim. Ne diyorsunuz abi? Boost Mastery is now 2 level. Boostluk musun bir şeyler oldu. Tamam. Ben diyorum bence buradan Stephen'dan daha yüksek bir pet çıkarabiliriz abi. Evet, Rainbow Egg açtık abi. Basic geldi. Yani nadir göremedik zaten. 67K yok abi, bizim bir Stephen için herhalde şuraya falan gelmemiz lazım abi. Stephen için herhalde bizim <laughs> şuralara gelmemiz lazım. Gerçek ciddi anlamda söylüyorum. Stephen için bizim bir buralara gelmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Biz bu coinlerimizi açalım abi. Rainbow Fish geldi abi. Yani olmuyor abi, yakışmadı bize. 74 binlik geldi en azından, iyi. 74 binliği tak al abi. Bunu da bırak abi. Şunu da takalım. Kalan fiyat paramıza bir tane daha güzel bir 75 binlik bir şey çıkarabilsek. Hadi bir 100 binlik atı ver be. Hangisini attı abi? En kötüsünden attı. Allah kahretmesin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda elimden geldiğince egglerin açılımını yaptım. Hadi bunu da açalım. Bir tane daha açalım. Samuray'dan güzel bir şey çıkar mı? Abi yok ya. Benim şansım sadece basic çıkıyor ya. Video bitirmeden önce içimden geldi abi. Tüm paramı yatıracağım. Bakayım neler çıkaracağız. Abi şu 70 bin şey mi olmuş bu arada? Diamond'ım mı olmuş? Ben farkında değilim. Abi yetmedi abi. Başka ne açabiliyoruz? 95 bin. Tüm her şeyi yatıracağım ben abi buraya. Bunu aç ya. Bakalım neler çıkar. Tamam, buradan sonrası çöp abi zaten benim gözümde. <laughs> Abi 47 rezalet bir şey çıkarmışız yani, açık söyleyeyim. <laughs> Çok rezalet oynamışız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu bugünlük ben burada bitireceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.